El Musavvir Celle Celaluhu, bütün yarattıklara ayrı ayrı suret ve şekil veren Allah Subhanahu ve Teala'nın özel bir ismidir kardeşlerim. Allah Azze ve Celle bütün eşyaya bir suret, bir şekil ve bir özellik vermiştir. Her şeyin kendine göre bir sureti, dıştan görünüşü vardır ki başkalarına benzemez. Tamamen birbirinin aynı iki insan yoktur. Suret, yaratıklarda bulunan ve onları birbirinden ayıran özel durumdur. Hem maddi hem de manevi olabilir. Allah Azze ve Celle buyuruyor: Yemin olsun ki sizi yarattık, sonra size suret verdik, sonra meleklere Adem'e secde edin dedik. Araf suresinin 11. ayeti. Size suret verip de suretlerinizi güzel yapan, sizi temiz şeylere rızıklandıran Allah'tır. Bu ayet de Mü'minun suresinin 64. ayetidir. El Musavvir Celle Celaluhu velhamdülillahi Rabbil.